AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, deprem sonrası yapımına başlanan köy evlerini inceleyerek yetkililerden bilgi aldı.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ deprem sonrası yapımına başlanan köy evlerini inceledi.
Boşa indirmek için.
Milletvekili Demirbağ, Mollakendi Karşıbağ Mahallesi Değirmenönü ve Yukarı İçme Köyü'nü ziyaret ederek yapımı devam eden köy konutları hakkında bilgi aldı.
Dolgu yapıyorlar. Onlara bakarız. Onların birini en azından depo olarak e, oda gibi kullanabiliriz.
Demirbağ incelemelerinde AFAD İl Müdürü Osman Pıhtılı ve AFAD İyileştirme Şube Müdürü eşlik etti.
Veriyoruz.
Vallahi veriyorsun.
Covid Covid oldu.
Aynen, aynen.
Başka dikkat
İncelemelerin ardından açıklamalarda bulunan Demirbağ, konutlar bittikten sonra burada çok güzel bir ortam oluşacak dedi.
Burada köylerimiz şu anda şehirdedirler çoğu.
Evet.
E, talebesi var, işi var. Yazın buraya geldiği zaman gerçekten çok güzel bir ortam olacak. E, insanlar artık bu evlerle birlikte köye de e, bir bakıma alışacaklar. Köye daha çok değer verecekler.
Dönüş yapacaklar.
Daha çok zaman e, ayıracaklar, dönüş yapacaklar.
Aynen.
E, devletimizden Allah razı olsun, Cumhurbaşkanımızdan, e, Çevre Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan, hepsinden de Allah razı olsun. Şimdi buradan da İçme Köyü'ne gideceğiz. Oradaki konutlara da bir bakacağız. Ee, burada bazı böyle e, yeni yapılacak konutlarda acaba bazı değişiklikler daha kullanışlı hale getirmek için bir şeyler yapabilir miyiz? Onlara da bakmak için geldik. Yoksa bu hemen rahatsızlığın akabinde e, soğuğa vermemek lazım veya kalabalık ortama girmemek lazım ama artık daha ne yapalım? Cenab-ı Allah e, şifasını verir.
Allah hayırlı.
Buradan da İçmeyi ziyaret ettikten sonra döneceğiz inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin.